Nereli olduğunu bilen var mı?
Ben.
Bu amcanız ne iş yapıyor? Bak bu amcanın iş.
Ayrılmak
Eyvallah. İş yapıyor biliyor musun?
Ben bir ilçeyi, bir ili yönetiyorum.
Aferin. Gel.
Da ilçeyi
Evet. İl ve ilçeyi. Stres mi bastı? Stres basma şimdi. Hepiniz nasıl olsa mutlaka bir Anadolu Lisesi'ne, bir liseye gideceksiniz. Ama istiyoruz ki inşallah hepiniz söylediğiniz, istediğiniz yerlere gidin. Ama bununla alakalı önünüzde daha yaklaşık bir 3 hafta var. 4 hafta var.
15'inde.
15'inde. Yani 3 hafta var. Artık 3 hafta bütün gücünüzü asılacaksınız. Yarışlarda son 100 metreyi böyle koşucular, atlar kim yarışıyorsa böyle son güçlerini verirler. Doğru mu?
Evet.
O anda da değişir ya. Arkadaki öne geçer, öndeki arkaya geçebilir. O yüzden hiç gevşemek yok, tamam mı? Aynı şekilde çalışmaya devam. Yani neticede daha üniversiteye hayatınızda vakit var ama çocuklar iyi bir lise, iyi bir üniversitenin habercisi olabilir. Doğru mu?
Evet.
Ama ben iyi bir liseye gittim diye öyle bir garanti yok. Ya da ben kötü bir liseye gittim ya da düşük bir liseye gittim diye bir şey yok. İstikrarlı çalışmak kaydı şartıyla. Böyle çalışırsak mutlaka arkasından başarı gelecektir. Çalışan emeğini mutlaka alır. Çalışan şey diyorlardı canlı.